Hoş geldiniz arkadaşlar YouTube kanalıma. Ben ilk önce bu kamerayı düzelteyim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir günde iki tane video çekiyorum. Şaka gibi ama gerçek. Nasıl derseniz arkadaşlar, bugün kötü bir tane bilgisayar gördüm, tamam mı? Yani işte kötü bir tane bilgisayarın modunu yükledim arkadaşlar. Burada da kötü bir bilgisayar var şimdi. Bu kötü bilgisayar modunu deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen gördüğünüz gibi buradan mouse'umuz falan, yani ben fare kullanmıyorum çünkü ben laptoptan işletiyorum. Çünkü hocam bak şöyle yapacağım, tamam mı? Bak burada uygulamalar falan var işte, baksanıza adamın yazısı doğru düzgün değil. Bu ne ya? Bak ben bu huylardan çok seviyorum. Bak, sevmiyorum ya. Baksanıza ya, adam şeyin uygulamaları bile gözükmüyor. Bir saniye. Bir kameramı düzelteyim. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle kameramı düzeltsem güzel olacak. Kameramı düzeltemiyorum ayol. Bak hocam bak kameram düzelmiyor. Bu güzeliyor. Aa, düzeldi anasını. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın. Aa, düzeldi. Tamam tamam tamam. Bak kızma bana, ben de sana kızmam. Bak arkadaşlar şimdi bilgisayarda uygulamalar bile gözükmüyor. Yani o kadar kötü bir bilgisayar ki. Not defteri diyor. Bak sanki o kadar güzel notlar yazacağız, bir de not defteri diyor. Şuradan Paint falan yok mu ya? Bir şeyler çizeceğim. Ha bak böyle mi aşağı gidiyor? Aynen öyle. Aha bak Paint. İşte en kötü bilgisayar modu. Baksanıza ya. Baksanıza köşeleri bile yok. Açamıyorsun bile. Açamıyorsun ya. O kadar kötü bir bilgisayar. Baksanıza. Renk seçebiliyor musun? Ya boyutunu bile yapamıyorsun ya. O kadar kötü. O kadar kötü. Ya hocam ya her şey çok kötü bunun. Neyse kendimi çizeceğim. Ama kendimi bir özenerek çizim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle şu anda şöyle arkadaşlar çizimimizi yapıyoruz. Çizimle anasını satayım. Şöyle arkadaşlar benim götüm böyle, gözüm böyle mi? Şöyle güzel bir tane adam gibi göz çizeceğim. Şöyle. Şöyle abi bak şöyle. Şöyle. Bence güzel çizdim ha. Neyse siktir edin şimdi arkadaşlar onu. Bir saniye. Şöyle. Bak sıyırtıyor abi, bak sıyırtıyor.
Bakın arkadaşlar, normalde burada oyun oynayabiliyorsunuz ama burada oyun bile oynayamıyorsunuz. Göstereyim de. Şöyle gördüğünüz gibi oyun bile oynayamıyorsunuz yani, açıkçası o kadar diyebilirim. Mouse bile adam gibi oynamıyor. Baksanıza ya, mouse'um bile dışarıda ya. O kadar kötü bir bilgisayar modu. Allah kimseye böyle bilgisayarda muhtaç etmesin. De benim farem nerede? Farem kayboldu. Heh. Farem şimdi burada. Bak o kadar kötü ki bakın ne yapıyorsunuz? Hani şimdi benim amacım size bunu tanıtmaktı, bu kötü bilgisayarı. Yani almayın, yani bu modu yapmayın. İnternet 300 MB'dır zaten. Ne 300 anasını, daha fazla 1 GB 2 GB falandır bu mod. Yüklemeyin, boşuna veriyorsunuz. Bir normal bilgisayarınız bile daha iyi arkadaşlar. Şöyle şu moda bak anasını satayım. Burada koşan bir tane yarram. Buna böyle aldırış etmeyin bak. Bu ok işaretine aldırış etmeyin yani. Neyse arkadaşlar. Burada bir de diyor Google Play Store falan filan. Bu ne anasını? Bu böyle şu anda yükleniyor. Yükleniyor yükleniyor ya ama yüklenmiyor bir türlü arkadaşlar ya. Bu nedir? Hemen arkadaşlar. Baksanıza ya, buradan kapatma şeyi bile yok anasını. O kadar kötü bir bilgisayar. Ya bak yerindedir yavrum. Yerindedir kamera. Allah kimse böyle tam kamera muhtaç etmesin. Orospunun doğurdu. Ne oldu ki? Heh, tamamdır, geldi. Şimdi bakın burada kampanya falan filan mı ne? Öyle bir şey diyor ama anasını başlayacağım ya. Bakın lütfen bak abi bak. Senden bir ricada bulundum, dur ya. Bak, dur hala da yamuluyor ya. Neyse. Şimdi şurada bağış yapma, maaş yapma, maaş yap diyor. Ne bu maaş anasını bağış yap diyor. Okuyalım arkadaşlar, bağış yap. Bağış yap. Yapmıyorum lan. Adam gibi konuş. Eğer uygulamamızı beğendiyseniz videoyu izleyerek bu uygulamayı daha çok geliştirmemize yardımcı edebilirsiniz. Dolandırıcı bunlar. Ben hemen direkten X diyorum. Allah'tan. Ama bakın ben bu uygulamayı çok seviyorum. Oyun oynarken falan. Bu normalde benim çok işime yarıyor. Şöyle bekleyin bir saniye. Uygulamanın şeyi şöyle bir saniye bir gelsin. Şekli şemali şöyle. S, E, T açılmıyor uygulama. Açıldı. Bakın. Burada arkadaşlar kaç FPS olduğunu galiba yükseltiyor. Benimkisi 59'muş arkadaşlar. Onu öğrendim. Neyse şimdi siktir edin burayı. Daha yani arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok yani. Amacım bu bilgisayarın kötü bir bilgisayar modu olduğunu göstermek. Çünkü yarram başı durmuyor.
Heh. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayar modu da böyle. Şimdi arkadaşlar böyleydi yani. Nasıl göstereyim sizlere? Amacı buydu. Hani buradan kamera desen kamera yok. Böyle gözünüze karanlık gösteriyor anlayacağınız. Bunun anasını X diyoruz. Yani karanlık gösteriyor. O kadar kötü bir tane bilgisayar modu. Şöyle bir aşağı mı yukarıya da bir kaydıralım. Şöyle arkadaşlar ayarlar falan filan diyor. Hem bakın son bir kere bir şey daha çizeceğim. Artık burayı burada bitireceğiz. Abi bak bitirmeyelim bak. Bilgisayarın size kötü olduğunu sadece gösterdim arkadaşlar. Neyse bu bilgisayar da burada böyle domal. Yor anasını sıçtığımı. Neyse arkadaşlar videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.